Geçtiğimiz akşam Harbiye'de hayranlarıyla bir araya gelen ünlü şarkıcı Hakan Altun gazetecilerle sohbet etti. Özel hayatıyla ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulunan Hakan Altun kafaları karıştırdı. Hakan Altun belki de Bodrum'da yalnız değilimdir dedi. Son olarak oyuncu Gonca Vuslateri ile aşk yaşamış olan ünlü şarkıcı Hakan Altun önceki akşam Harbiye'de konser verdi. Sahne öncesi basın mensuplarının sorularını ileten Hakan Altun, en son 45 gün önce geldim İstanbul'a. Yine konsere gelmiştim. Bugün İstanbul halkı ile beraberim. Biliyorsunuz ben Bodrum'da yaşıyorum artık. İstanbul'a doğup büyüdüğümüz şehir ama yorucu biraz ya. Yeniköy'den buraya 1 saat 40 dakikada sürdü. Normalde 6 saatte Bodrum'a gidiyorum ya diyerek taşınma sebebini belirtmiş oldu. Aşk hayatı sorulan ünlü şarkıcı nereden biliyorsunuz Bodrum'da tek olduğumu, belki de orada yalnız değilimdir. Yazları Bodrum'da olan sizsiniz arkadaşlar dedi. Ünlü şarkıcının hayatına birisini alıp almadığı ise henüz tam olarak bilinmiyor. Daha önce de ünlü şarkıcı kansere yakalanmış ve beyin kanaması geçirmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.